Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda size DYSON CİNETİC Big Ball Absolute iki modelini modelinin kutu açılımını göstereceğim. Kargo yeni geldi. Hem kargo yeni gelen kargonun kontrol amaçlı hem de içindeki kutu içeriğinin tanıtım videosu olarak başlayalım. Evet, şöyle. Şimdi parçaları teker teker çıkartayım ben. Daha sonra parça tanıtımına geçeriz. Ee, DYSON CİNETİC Big Ball Absolute iki modelinde Dyson süpürgelerin bütün başlıkları bulunuyor. Ee, diğer modellerde başlık eksiği var. Artık tercih size kalmış. Özellik olarak aynı. Sadece başlıkların fazla olması ücretini biraz diğerlerinden farklı yapıyor. Kurulum ve kullanım kılavuzu var şu şekilde. Kullanımı için size daha sonra video çekeceğim. Bu sadece kutu açılımı. Evet. Şöyle başlayalım. Bu ana gövde motor. Bu spiral borumuz. Bu da şöyle göstereyim, kolu. Arkadaşlar Absolute iki modelinde e, toplam yedi tane başlık var. E, şöyle bir başlığımız mevcut. Bu başlık e, tüy toplayıcı, e, evcil hayvanlar için e, tüy toplayıcı olarak e, tanıtılıyor. Şöyle küçük bir başlık. Burada da Koltuk kenarlarına, yani ekstra uzun başlık, şöyle küçük başlık yine koltuk için kullanılabilir daha çok. Bu aparat ise e, makineye takılıyor. En sık kullandığınız e, küçük başlıklardan bir tanesini hazır elinize bulundurmak için. Bu da üç yüz altmış derece döner başlık. Bunu da e, şey amaçlı kullanılıyor. Dolap üstlerine, dolap üstlerine koyup çok rahat, yani yüksek yerleri süpürmek için. Bu da en, en sık e, kullanılan, günlük kullanılan başlıklardan bir tanesi. Bu da çok özellikli. Yani geri çekim emişi kuvvetli olduğu zaman geri çekimde e, hiçbir şekilde emişi bırakmayıp buradan hareket sağlayabiliyor. Bu da e, halı dövme başlığı diye geçiyor arkadaşlar. Tabii bunların isimleri biraz farklı. E, dövme başlığı, e, içindeki fırçalar döne döne halıyı vura vura süpürüyor. Bu da çok kullanılan ikinci başlıklardan bir tanesi açıkçası. Bu arkadaşlar biraz, biraz sonra göreceksiniz. Bu da çok rahat kullanım. Tutma kolu. Şuna bakalım. Bu da aynı şekilde uzatmalı, dar yerlere, dolap arkalarına, uzanamayacağınız yerlere şey yapıyor. Onun da aparatı var galiba. Aynen şu şekilde aparatı mevcut. Bunu da buraya takıp dolap arkası, koltuk arkası, koltuk yanları, yani ulaşamadığınız bölümlere. Şuna da bakalım. Bu da onun içinde aynı şekilde şunu çıkartıp artık kullanım tercihine göre, yani kalorifer boruları, hassas yerler. Yani bununla bilgisayar tuşlarının arasını bile süpürebilirsiniz. Gayet güzel, kullanışlı küçük başlık, detay temizlik için. Şu şekilde takalım. Ben de ilk takacağım şimdi. Yani aksaklık olur mu? Şu kırmızı kısım. Şu şık diye sesi duyacağız. Sonra takıldığına emin olmak için ileri geri. Bu da aynı şekilde buraya. Ee, e, pardon, pardon.
Bu şekilde. Bunu da hepsi zaten yerlerinde, çok basit. Şu sesi duymazsınız, duyacaksınız her takışta. Şu şekilde çok hafif, çok güzel, çok kibar bir şey. Dyson teknolojisi bu işte biliyorsunuz usta. Yani biz sık kullanılan, günlük hayatta sık kullanılan en büyük başlık budur. Şu bunu takalım size. Şu şekilde bunu da uzatıyoruz. Tercihe göre, boya göre bu şekilde kullanım sağlanıyor. Şu gövdeyi biraz, bu e, gövdesi bunun özel bir teknolojiye sahip. Yani devrildiği zaman otomatik olarak kendi toparlıyor. Yani biraz çekişte, biraz devrilmedi. E, hacı batmaz, eskiler bilir, hacı batmaz gibi bir şey. Devrildiği zaman kendi kendine toparlıyor. Kablosu klasik zaten. E, çek. Şöyle bir şeyini göstereceğim size. Bu e, filtre ve e, torbasız, filtresiz ve torbasız kesinlikle. Şunu açalım mı? Şu şekilde. Şunu da çıkartalım. Bunun evet. Evet. Arkadaşlar tozla hiçbir şekilde temas etmiyorsunuz. Filtresi yok, tozu yok. Hiçbir şekilde temas etmiyorsunuz. Yani çöp kutusuna e, varsayalım bunun çöp kutusu olduğunu düşünelim. Şu şekilde bütün tozu aktarıp boşaltıp tekrar kapatıyorsunuz. Yani tozla temasınız kesinlikle kesiliyor. Filtre yok dediğim gibi. Torbası yok. E, bundan sonraki videoda size e, kullanımını göstereceğim. Sesini sesine bakmış oluruz. Kullanımına bakmış oluruz. Başlıkları denemiş oluruz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, görüşmek üzere.